Tez konum tarım politikalarındaki dönüşümle hayvancılıktaki dönüşümle ilgili.
Çevresel adalet ilkesinin Türkiye ve Almanya özelinde karşılaştırmalı analizi.
Heinrich Böll e, Derneği bunu benimseyerek başlattı ve başlatmakla kalmadı, on sekizinci dönemine geldi. Onun için çok çok mutluyum.
Birçok alanda sohbet etme, birbirimizin ufkunu açma e, fırsatı verdi bana.
Benim için en güzel kısmı bir araya gelem, gel, gelemeyeceğim veya tanışmayacağım insanlar, güzel insanlar topluluğu benim için.
Ben de hem akademik çalışmalarımda hem de akademinin sivil toplumla olan e, bağlantısı noktasında e, burada e, bilgileneceğime bugünden zaten çok emin oldum ve sizinle bir araya gelmenin de benim için böyle bir anlamı vardı.
Aslında disiplinler arası bir konu çalıştığım için bu konuda biraz kendi alanımda yalnızdım ve bu e, Heinrich Böll'ün çatısı altında Ecolarship programında disiplinler arası çalışan çok fazla insan var ve bu da benim yalnızlık hissimi azalttı.
Bu sayede hem yüksek lisans tezimi başarıyla tamamlayabildim hem de aynı zamanda uluslararası bir konferansa katılma şansı buldum Heinrich Böll sayesinde.
Ve fark ettim ki bu aslında bireysel çabanın ötesinde örgütlenebilen bir şeye de dönüşebiliyor. Ve bu şekilde örgütlendiğinde ve ortak bir ses çıkarttığımızda geleceğe dair bir umut besleyebiliyoruz.
Şimdi çay kahve arasına çıkabiliriz arkadaşlar.
Bu kalkınma çalışmaları daha çok politika alanına odaklanıyor.
Sivil toplumdaki çevre S T K'ları çok önemlidir. Ee, orada bulunuyor, lobicilik yapıyor.
Aciliyetin bir nedeni de iklim, ekonomi, kırsal kalkınma, kentsel dönüşüm, gıda güvenliği.
Sömürü düzeni içerisinde aslında kadının e, bu düzen içerisindeki yerini ben merak ediyorum.
Farklı kadınlık durumları arasında nasıl bir ortak dil oluşturacağız?
Yapacağımız bu çalışmada muhteşem bir akademik çalışma var, arkasında bir külliyat var.
Zaten sanayi ve ticaret olarak ne işinize geliyor?
Aynı dediğim mantıkta dönüşüm yapmak istiyoruz.
Etkileyebilecek çok büyük bir...
Siz de kazanın, biz de kazanın, dünyamız da kazansın.
Bir çarpan etkisi olacağını düşünüyoruz. Zaten yenilenebilir enerjide destekleneceği için.
Enerji kullanımını arttırmış oluruz.
Hepinize geldiğiniz için çok çok teşekkürler.
Arkadaşlar afiyet olsun. Yemeğe geçiyoruz.